İlayda, merhaba.
Baba ya.
Cosby oyuncağını mı açıyorsun? Salıncakta Cosby oyuncak açıyorsun, öyle mi? Hangi renk Cosby?
Ama.
Açabildin mi sallanırken? İlayda sallanırken oyuncak açıyor Cosby. Sürpriz kutulu oyuncakları açmayı çok seviyor değil mi İlayda? Yardım edeyim mi anneciğim?
Aman.
Sen mi açacaksın?
Ana.
Açamadın. Tamam. Niye öyle bir sinirli gibisin?
Anne.
Al bakalım. İlayda'nın sürpriz kutusundan ne çıkacak bakalım.
Ama.
Evet, onu da açalım. Ver, onu da açayım ver. Onu da çıkartayım. Versene kızım. Bir ver anneciğim.
Anne baba.
Hı? Al iki tane kutu sana. Yardım edeyim mi açmana?
Anne.
Onlara da yardım edeyim.
Bak.
Al bakalım, açtım.
Aman.
Sen açacaksın. Tamam hadi. Bitmedi mi? Açamıyor musun? İlayda açtı. Ver bakalım. Sakız çıkmış. Dövme çıkmış. Hem de kartallı dövme İlayda.
Anne.
Bak gördün mü? Bakalım oyuncağın neymiş?
Anne.
Düştü. Sakızın düştü. Al.
Ben.
Senin mi sakızın? Bakayım öbür kutuya bakalım. Getir.
Odu.
Balık varmış. Balık çıkmış. Şimdi bundan ne çıkacakmış? Al bir de buna bak bakalım. Onda da mı sakız çıktı? Sakızlar hep İlayda'nın düşüyor.
Anne.
Al bakalım.
Anne. Anne.
Bir de bu ne?
Anne.
Onu anlayamadım.
Anne abi.
El. Abiye mi vereceğim bunları? Al hadi. Hoşça kal İlayda.
Anne. Anne.
Ne anneciğim?
Anne baba.
Babaya mı vereceksin onu?
Tamam hadi hoşça kal İlayda.
Anne baba.
Tamam onları babaya ver, tamam mı? Abiyle babaya ver. Abi kursun, tamam mı onların hepsini?
Benim.
Bu senin mi? Ha, elma mıymış bu İlayda? Elma varmış içinde bunun.
Yapayım.
Ha, bu da arı dövmesi. Al bakalım.
Anne.
Hadi hoşça kal İlayda.
Bastım.
Senin koluna dövmeyi yapıştıralım mı? Koluna yapıştıralım mı dövmeyi? Dur hemen yapıştırayım ben arı dövmesini. Bekle. İlayda. Koluna dövmeyi yapıştırdık bakalım. Gel biraz ıslayalım. Islamak lazımmış bunu. Bekle, ıslayınca çıkacakmış anneciğim, tamam mı? Şöyle bastır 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 diyor. Hop.
Baba.
Hazır mısın? Çıkartalım mı?
Anne.
İlayda'ya dövme yapıştırdık. İlayda'nın koluna arı konmuş.
Aya.
İlayda koluna arı konmuş anneciğim. Güzel mi? Tamam. Hoşça kal İlayda.
Aya.
Evet, arı bal taşıyormuş anneciğim.
Aya.
Ne annem o? Arı bal taşıyor. Senin arın, evet anneciğim. Efendim anneciğim. Ver bakalım.
Anne.
Ver. Bir tane sakız vereyim, sakız çiğne getir.
Anne.
Hoşça kal kızım. Bay bay.